Arkadaşlar bugün sizden araba oyunu oynuyoruz. Yine derdim. Arkadaşlar bir tane dom olmamıştı. Onu göstermedik. Ama bunu göstereceğiz. Şimdi size e, bunu gösteriyorum. Şimdi buradan gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar oteli göstereceğim. Gidiyoruz. Şöyle üstünü de asalım. Şimdi otel bura. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar otelin işi bura. Ha. Bura. Buradan gireceğim. Otelin işi. Buradan çıkmak için ama otelin odaları yok. Şey var. Böyle. Buradan arabadan çıkalım. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar araba sıkıştı. Ben şuradan günlük ödülümü alayım. Bin dolar. Şimdi en tepesine derdik. No, no, no. Arkadaşlar bir kez e, arkadaşlar ne oluyor? Ben yürüyerek çıkayım en iyisi. Bundan sonra evimi göstereceğim. Arkadaşlar derdik buraya şuradan uçacağız. Ama neyden? Bunun dediniz siz. Nükleer basacağım. Huhu. Şimdi eve gidiyorum. Buradan hemen hızlıca sizi götüreyim. Huhu. Arkadaşlar yine, yine e, like atın. Y- yine söyleyeyim. Niye bazenleri oyun donuyor?
Bakın işte bundan aldık. Arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Buradan dönüyorsunuz. Ev almak için. dört yüz elli bin dolar harcadım. Şimdi arkadaşlar evler burada. Bakın ben bundan aldım. Şundan almadım. Bundan değil. Şundan. Şundan da değil. Bunun aynısından. Tam bunun aynısından. Bunun aynısından aldım. Dönün isterseniz. Bakın buradan evet basıyoruz. Normalde dört yüz elli binlik dolardı. Arkadaşlar bunu kapayalım. Bakın ev. Şöyle ben şey alayım. Bakın. Böyle. Burada niye çözdünüz? Kapatalım. Arkadaşlar ben oturmuşum. Burada balkon var. Bahçe. Hemen oturarak kapayalım. Burada üç kat. Yatak odası. Banyo. Kıyafetlerimizin yıkadığı yer. Yatak odası. Bu da yatak odası. Arkadaşlar burada da e, şeyimiz var. Buradan derim. Burada da dolabı var. Burada arabamızın park etme yeri var. İşte, isterseniz bakın. Huhu. Kapatalım. Şimdiden geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı evdeyiz ama aynı arabada değiliz. Ben bunu çok seviyorum. Alsam mı almasam mı? Ben de bunu çok seviyorum. Arkadaşlar burada ödülmüş denmiş. Hadi araba sürelim. Ama ne sürsek? Motor sürelim. Araba değil motor. Bunda böyle havaya kaldırma var. Huhu. Suya girdik. Burada yeniden çıkacağım. Ama o yükseltmeyi normalde onlar e, şehirde yaparlar. İşte şehirde gidince yapacağız arkadaşlar.
Diğer sekiz gibi oynamıyorum. Şuradan da araba satın alıyorsunuz. Zaten orada ilk bas. Part iki istiyorsanız like atın. Kesinlikle çok güzel sürüyorum. Arkadaşlar şimdi buradan dönüyoruz. Sizi değişik bir yerlere götürmek istiyorum. Ne yapsam? Şuradan gidelim. Suyu oradan geçeceğiz. Bu yol. Arkadaşlar buradan da dönüyoruz. Şimdi buradan e, tünelden desip yine şehire döneceğiz. Sonra sizi dağlara götüreceğim. Hatta dağlara götürmeyeyim. Video bitsin. Huhu. Her sen de zordu. Ama bu tünel çok uzun. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi bitiyor videomuz. Akşam oldu. Bitiriyorum burada. yirmi saniye sonra bitiriyorum. on üç kaldı. Günlük ödüllerde. Sonra indirelim motorumuzu. Arkadaşlar sekiz binlik ödülümüzü alıp görüşürüz diyelim. Ne yazdım ya ben? Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor?